Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Dün İzmir'de başlayan temaslarımızı bugün de sürdüreceğiz. Türkiye'nin gündeminde hiç şüphesiz en önde gelen meselelerin başında 2023 seçimleri geliyor ve bu seçimlerde kimin aday olacağı meselesi de kamuoyunun gündemini sürekli meşgul ediyor. Biz Zafer Partisi olarak Nisan 2022'de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Türk halkından en büyük desteği alan kişi olduğunu, siyasetçi olduğunu ve bundan dolayı birinci turda Erdoğan'a karşı aday olması durumunda toplumun her kesiminden destek alarak seçilebileceğini gördüğümüzü ifade ederek altılı masayı Mansur Yavaş'ı aday göstermesi için göreve davet ettik. O günden bugüne Mansur Yavaş'ın adaylığı konusunda bir gelişme olmadığı gibi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun altılı masanın onayı olmadan da aday olma konusunda oldukça istekli olduğuna bütün Türk kamuoyu şahit oluyor. Bu isteğin, bu arzunun nedeninin ne olduğunu bilmemiz mümkün değil. Tahmin edebiliriz. Ancak tekrar ifade ediyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu eğer Türkiye'ye bir iyilik yapmak istiyorsa adaylıktan vazgeçerek Mansur Bey'in adaylığını desteklemeli ve bu hem Türkiye'yi rahatlatacak hem de kendi içerisinde her geçen gün daha da kavgalı hale gelen bu altılı masanın Türkiye'ye çözüm doğrultusunda ilk kez bir adım atma fırsatını yakalamasını sağlayacak. Tabii Eğer bu teklifimizi Nisan ayında kabul etmiş olsalardı veya daha sonrasında hemen bugüne kadar çok büyük bir mesafe alınmış olacaktı ama olmadı. Evet, altılı masa nasıl bir karar alır? Kılıçdaroğlu aday olur mu? Mansur Bey'i aday gösterirler mi bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz, eğer Kılıçdaroğlu aday olursa Zafer Partisi ve Zafer Partisi'nin siyasal süreçte yanında birlikte hareket edeceği siyasi partiler de muhakkak aday çıkartacaklardır. Mansur Bey'in aday olması durumunda ise biz Mansur Bey'i herhangi bir şart ileri sürmeden destekleyeceğiz. Çünkü Türkiye'yi partimizden daha fazla seviyoruz ve bu konuda herhangi bir şekilde oyların, Mansur Bey'in etrafında toplanacak oyların bölünmesine de razı değiliz. Fakat sadece kimin aday olacağı değil, bir o kadar önemli olan husus da kimin seçmen olacağıdır. Bu ilk bakışta şaşırtıcı gelebilir. Kim seçmen olacak? Bildiğimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları seçmen olacak diye düşünebilirsiniz. Ama bir de bilmediğimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları var. Sayıları her gün daha fazla artıyor. 5 Haziran 2022 tarihli seçmen listeleri üzerinden yapılan araştırmada 180 bini İstanbul'da olmak üzere 745 bin Suriye, Afganistan, Irak, İran, Libya, Mısır gibi ülkelerden yeni vatandaş ve yeni seçmen olduğunu görüyoruz. Üstelik seçimler öncesindeki son listelerin de henüz yayınlanmadığını biliyoruz. Bu iktidarın seçmen ithali politikasıdır arkadaşlar. Muhtar seçebilmek için dahi taşındığınız mahallede belirli bir süre oturmuş olmanız gerekiyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı ve parlamentosunu seçebilmek için Türkiye'de bir gün oturmanıza gerek yok. Türkçe bilmenize gerek yok. Yeter ki Erdoğan'ı ve AK Parti'yi seçin.
Ondan dolayı Türk milletine bu konuda tekrar uyarmak istiyoruz. Sevgili İzmirlileri bu konuda tekrar uyarmak istiyoruz. Ve bu konu karşısında susan, saray rejimine tavır almayan muhalefet partilerinin de büyük bir yanlış içerisinde olduğunu görüyoruz. Türk halkının seçme ve seçilme özgürlüğünü kirli referandum gecesi savunmadıkları gibi şimdi bir rejimi, bir seçimin kirletilmesini de adeta suskunluklarıyla mümkün hale getiriyorlar. Kabul edilebilir değil. Bu konuda saray ne kadar suçluysa sarayın politikalarını meşrulaştıran muhalefeti de o kadar suçlu görüyoruz. Önerimiz, meclise bu konuda bir de yasa tasarısı verdik. Vatandaşlık alanlar 10 sene boyunca oy kullanamasınlar. Yasada değişiklik yapalım. Aksi takdirde yarın Erdoğan 300 bin, 500 bin oy farkla seçilirse ne Kemal Kılıçdaroğlu'nun, ne Meral Akşener'in, ne de kendisine muhalefet diyen diğer siyasi partilerin dert yanma, bu nasıl oldu deme hakkı olmaz. Değerli basın mensupları, Türkiye seçime giderken bir başka husus da Türkiye ile Yunanistan arasında yaşandığı iddia edilen sahte gerilimdir. Sahte gerilim diyorum. Her iki tarafta da seçim öncesi iç kamuoyuna yönelik bak biz ne kadar düşmanız peşrevi yapılıyor. Hiçbir samimiyeti yok AK Parti'nin bu konuda. 2004-2008 arasında işgal edilen Yunan ordusu tarafından Türk adaları üzerindeki Yunan işgali hala devam ediyor. Erdoğan bir gece ansızın gelebilirim şarkıları söylese de ne geleceği var ne gideceği var ama adalardaki işgal sürmeye devam ediyor. Bunlar sadece iç kamuoyuna yönelik siyasi tüketim malzemesi olarak kullanılıyor. Tabii bir gün Türk adalarının hangi şartlarda Yunan ordusu tarafından işgaline izin verdiği ve bu sürecin nasıl gerçekleştirdiğine dair Hukuki soruşturmalar açılacak. Mahkemelerde bu işgale direnmeyenler vatan topraklarının işgaline müsaade ettikleri için yargılanacaklardır. Bunun da kaçınılmaz bir sonuç olacağını şimdiden ifade edelim. O zaman bakalım Türk yargısı önünde Avrupa Birliği'nden tam üyelik alabilmek için biz bu işgale ses çıkarmadık cevabı onları kurtarmaya yetecek mi, yetmeyecek mi hep birlikte göreceğiz. Değerli basın mensupları, Zafer Partisi kuralı sizler de biliyorsunuz 14 ay gibi kısa bir süre olmasına rağmen partimiz Türk siyasetine çok hızlı bir şekilde damgasını vurmuş. Hem iktidarı hem muhalefeti büyük ölçüde formatlamış. Sadece Suriye meselesinde değil, köy okullarının yeniden açılması konusunda hem iktidarın gündemini belirlemiş, hem muhalefetin gündemini belirlemiştir. Şimdi görüyoruz ki bizim ekonomide önerdiğimiz Devlet Planlama Teşkilatı'nın tekrar kurulmasından neoliberal ekonominin terk edilmesine kadar birçok program önerisinin muhalefetin bilinen partileri tarafından da tekrar edilmeye başlandığı görülüyor. Bunu biz gülümseyerek izliyoruz. Çünkü Türk halkı nezdinde inandırıcı değiller. Zafer Partisi Türkiye'de olduğu gibi İzmir'de de bu süre içerisinde önemli bir mesafe kaydetti ve seçime kadar kaydettiği mesafeden çok daha fazlasını kaydedecek hamlelere hazırlanıyor. Dün İzmir'de esnafla, halkla, gençlikle yapmış olduğumuz temaslar partimizin ne kadar sağlam bir zemine oturduğunu somut olarak gösteriyor. İzmir İl Başkanımız Ege Tunca Bey'e de bundan dolayı teşekkür ediyorum. Ancak bu yeterli değil, daha fazlasını da geriye kalan seçimlere kadar geriye kalan süre içerisinde gerçekleştireceğimizden eminim. Biz de genel merkez kadroları olarak bundan sonra İzmir'de çok daha sık bulunacağız.
Bir ortaokulun önünde Bayraklı'da geçerken ortaokul öğrencilerinin bahçeden hem de karşı kaldırımdan geçen Zafer Partisi heyetini nasıl alkışladıklarını siz de videoda görmüşsünüzdür, sosyal medyada paylaşılan. Bunlar 14, 15, 16 yaşında genç kardeşlerimiz umutlarını Zafer Partisi'ne bağlamışlar. Ama sadece bu kardeşlerimiz değil, birçok İzmirli de şunu rahatlıkla telaffuz etti. Biliyoruz ki sizin dışınızda, Zafer Partisi dışında hiçbir parti sığınmacıları vatanlarına yollama konusunda politika ve iradeye sahip değil. Bu doğru teşhisi yaptıkları için sevgili İzmirlilere de içten teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi sizlerin sorularını cevaplandırmayı isterim. Sorularınızı hem ben cevaplandıracağım, hem değerli bakanım ve hocam Şükrü Sina Gürel beyefendi arzu ederseniz cevaplandıracak. Buyurun efendim. Buyurun.
Sayın Genel Başkan, Efe Cantan, gerçekizmir.com'dan. Seçime giderken Zafer Partisi'nin Memleket Partisi ile bir ittifak içinde olacağı çok konuşuluyor. Böyle bir ittifak seçeneği var mı?
Birçok ittifak seçeneği var. Biz de bu tür çalışmaların, görüşmelerin yapılmasını yararlı görüyoruz. Ama henüz oldu, bitti, yaptık diye bir şey de yok.
Yapıldı mı peki Memleket Partisi?
Hayır, daha yapılan bir şey yok.
Sayın Özdağ, Ege'de Son Saniye Gazetesi, ben Efe Atilla'm. Şimdi altılı Masa'da daha önce başbakanlık yapmış Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu var. Ahmet Davutoğlu dururken Mansur Yavaş'ı aday göstermeniz, aday olmasını istemeniz mantıklı mı? Profesör Doktor ve başbakan Ahmet Davutoğlu aday olması halinde destekler misiniz?
<laughs> Allah selamet versin size. Hiç güleceğim yoktu. Doğrusu Ahmet Bey'in Türkiye'ye yapacağı en iyi hizmet emekliye ayrılıp köşesinde kitap yazmaktır. Türk tarihine karşı suçludur kendisi. Bakın altını çizerek söylüyorum. Suçludur. Bugün ülkemizde bulunan milyonlarca sığınmacı ve kaçağın bu ülkeye girmesinin Erdoğan'la birlikte ilk iki sorumlusundan birisidir Ahmet Davutoğlu.
Ahmet Davutoğlu Türkiye'yi Avrupa'nın Ruanda'sı yapmıştır. Geri kabul anlaşması Ahmet Davutoğlu zamanında imzalanmıştır. Ahmet Davutoğlu artık Türkiye'ye daha fazla zarar vermesin, başka hiçbir şey istemeyiz. Üstelik partisinin ve kendisinin kamuoyunda hiç karşılığı yoktur. Şundan eminim, Mansur Yavaş, Gelecek Partisi Genel Merkezi'nde Ahmet Davutoğlu'ndan daha fazla oy alır. Teşekkür ederim.
Sayın Genel
Evet.
Abdullah Çelebi, Anka Haber Ajansı. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ziyaret yapacağınızı açıklamıştınız. Burada Sedat Peker'le de bir görüşme yapacağınızı söylemiştiniz. Bu konuda Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir geri dönüş alabildiniz mi?
Hayır, daha gelmedi. Ben de bekliyorum.
Türkiye'de nasıl geri dönüşler aldınız bununla ilgili Sayın Genel Başkan?
Efendim?
Türkiye'de bu açıklamadan sonra nasıl geri dönüşler aldınız ve bu görüşmeden ne gibi sonuçlar çıkacağını düşünüyorsunuz?
Doğrusu halktan çok olumlu tepkiler aldım. Bunun dışında siyasette şaşkınlık yarattı. Biz tanık koruma programı önereceğimizi duyurduk ve bunu da gerçekleştireceğiz. Bunun dışında bu ziyaretin bir başka amacı yok. Yani bilgi, belge vesaire. O bilgi, belgeler tanık koruma programı çerçevesinde adalete teslim edilir ve adalette gerekeni yapar.
Hangi adalet? Hangi adalet?
Bu adalet değil tabi. Bunlar gittikten sonra adalet.
%100 Haber Tuncay Yılmaz. Efendim son günlerde biliyorsunuz bu AKP'den çözülmeler var. Eşref Fakıbaba İYİ Parti'ye geçti ve daha farklı yine isimlerin İYİ Parti'ye ya da diğer partilere geçeceği söyleniyor. İYİ Parti merkez alarak bu AKP'deki hareketliliği nasıl değerlendiriyorsunuz?
İYİ Parti kendisini Genel Başkanı Ağız tarafından Melez Parti olarak nitelendirmişti. Şimdi bu Melez Parti'de AK Parti'nin safralarının toplanması hiç şaşırtıcı değil. Doğal süreç işliyor. Tarım Bakanı iken biz Suriyelileri gitmek isteseler de yollamayacağız. Türk tarımını kalkındırmak için Suriyelilere ihtiyacımız var diyen Fakıbaba'nın İYİ Parti'ye gitmesi yerini bulduğunu gösteriyor. Mesela bizim partimizin kapısının önünden geçemez.
Biz Zafer Partisi olarak yıpranmış, yaşlı, Türkiye'ye hiçbir faydası olmamış, hatta zararı olmuş kadroları, siyasetçileri Zafer Partisi'ne içeriye sokmama konusunda kararlıyız. Biz 21. yüzyılı inşa edecek gençlerle yapıyoruz, genç kadrolarla yapıyoruz. Siyaseti böyle yapmaya da devam edeceğiz. Evet. Buyurun. Başka soru yoksa kapatıyoruz arkadaşlar. Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Bir sorum daha olabilir mi?
Evet.
Bu sığınmacılarla ilgili, yani sizin merkez politikanızın merkezinde sığınmacılar var aslında. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bildiğiniz üzere 2 gün önce özellikle Suriyelilerin iş gücüne katılımına yönelik bir proje, program başlattı.
Evet.
Bu da aslında AKP üst yönetiminin Suriyelileri geri göndereceğiz söyleminin seçime yönelik bir söylem olduğu algısını tekrar ortaya çıkardı. Siz bu iş gücü projesini nasıl değerlendiriyorsunuz? O konudaki düşünce.
Türk insanı işsizken, Türk insanı açken, Türk insanı işsizlikten intihara sürüklenirken Suriyelileri iş sahibi yapmak için girişilen her çabayı Türk halkının ekmeğine yapılan saldırı olarak görüyoruz. Kabul etmiyoruz ve bunun hesabının da sandıkta Türk halkı tarafından sorulacağını görüyoruz. Yarın seçim sandıkları açıldığında hiç kimse şaşırmasın. Zafer Partisi sürpriz değil. Zafer Partisi'nin alacağı yüksek oy Türk milletinin ülkesinin işgaline karşı direnişi anlamına geliyor. İstiklal Harbi'nde işgale mermiyle direndik. Şimdi oyla direneceğiz. Diyoruz ki Türkiye'de iki parti var. Bunlardan birisi bu 13 milyon sığınmacı ve kaçağı vatanlarına yollayacak Zafer Partisi, diğeri de yollayamayacak diğer partiler. Tercih sizin. 13 milyon sığınmacı ve kaçak kalsın diyorsanız diğer partilerden birisine verin, fark etmiyor. Ama Zafer Partisi'ne verirseniz hepsi giderler. Peki, teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.